Değerli eşleri, kadın ve gençlik kollarımızın değerli başkan ve yöneticileri, geçmiş dönem il başkanım, geçmiş dönem ilçe başkanlarım, yöneticileri, basınımızın değerli emekçileri, hepiniz hoş geldiniz. Ee, öncelikle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyetimizin kurucusu olmak üzere e, bilim, akıl ve mantık yolunda ülkemizi aydınlık geleceğe taşıyacak öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Bugün burada e, Belediye Başkanımız Sayın Ülgür Gökhan'ın e, basın açıklaması için bir araya geldik. E, sözü kendisine veriyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Sayın Başkanım, değerli yöneticilerimiz, değerli Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarım, değerli basın mensupları ve Çanakkale'nin değerli hemşehrilerim. Bu salonda defalarca defaatle bir arada olduk. Çeşitli konularda sizler aracılığıyla Çanakkale halkını bilgilendirme fırsatı bulduk. İşte belediye başkanlığında yirmi iki yıl yaşıyorum. Aslında siyasette otuz sekiz yıldır siyasetin içindeyim. bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri. Ama başkan olarak yirmi iki yıldır başkanım. Ee, bu konuda <clears throat> yani Çanakkale halkına hizmet için üstlendiğimiz görevlerde çalışmalarımızı e, aktarmak ve kamuoyunu doğru bilgilendirmek üzere birlikte çalıştık. E, yirmi dört Kasım bugün iki bin yirmi üç Cuma günü e, sizlerle buluşmamızın nedeni yine kamuoyunun haber alma hakkı, doğru haber alma hakkını sizler kanalıyla e, kullanmasını fırsat vermek için bir aradayız. Ben de öncelikle bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü malumunuz. Eğitim emekçileri, öğretmenlerimiz. Tabii öğretmen deyince <clears throat> ilk aklımıza gelen kimlik baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Onu özellikle ve öncelikle anmak istiyorum. Ee, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda eğitime, öğretime verdiği e, önem ve e, yaptığı devrimler e, çok önemli. Harf devriminden tutun da tevhid tedrisata kadar birçok konuda <clears throat> ve buna eğitime katkı verecek birçok konuda <clears throat> bize önderlik etti. Onu özellikle e, saygıyla anmak istiyorum. Anmak istiyorum. Ve bu arada tabii laik ve bilimsel eğitim için emek veren tüm öğretmenlerimizi ayrı ayrı e, kutluyorum, günlerini kutluyorum.
Ve mesleklerini keyifle yapacakları aydınlık bir gelecek diliyorum hepsine. Çocuklarımızı onlara emanet ediyoruz. Onların da Cumhuriyet ilkelerine bağlı olarak onları yetiştirmeleri en büyük e, arzumuz. Tabii bunu yapabilmeleri için de e, gerçekten e, özgür bir biçimde ve e, haklarını hakkıyla alabildikleri bir süreçte olmaları son derece önemli. Ben yine tüm öğretmenlerimizin de e, Öğretmenler Günü kutlu olsun diyorum ve ilkokuldan üniversiteye kadar beni geleceğe, bugünlere hazırlayan, bana emek veren öğretmenlerimize ayrıca özellikle teşekkür edip onları kutlamak istiyorum. Göçmüş olanlara da bu dünyadan Allah'tan rahmet diliyorum. Şimdi biraz <clears throat> öncelikle geçmişe gitmek istiyorum. Çünkü geçmişinizi bilmeden, nereden geldiğinizi, kimlerle yürüdüğünüzü bilmeden, bugün geçmişte kalanların haklarını teslim etmeden, isimleri alma, anmadan doğru bir yolda yürümeniz mümkün olmaz diye düşünüyorum. İlk e, ilkokulu burada bitirdikten sonra Galatasaray Lisesi ve Mülkiye'nin ardından eğitim hayatımı tamamlayıp, evlenip ailemin yaşadığı Çanakkale'ye döndüm. Dönünce de ticari hayatına atladım burada. Ee, ve onunla çalışırken bu arada sivil toplum kuruluşlarında da görev yaptım. Ee, Ticaret Odası gibi, Dardanel gibi spor kulüplerimiz, o zaman Çanakkale Spor'du ilk başladığımızda. Buralardan e, devam ettik. E, tabii bir başka borcu da ödemenin zamanının geldiğini hissediyordum buraya geldiğim zaman. Bu ülke Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir ülke, bir cumhuriyet. E, bana o dönemde e, en güzel okullarında e, ailemin cebinden tek kuruş harcamadan e, okuma fırsatı sundu. E, yetmemiş, yani e, ilkokulda, lisede yatılı okudum, üniversitede okudum. E, hiçbir ücret ödemeden bu eğitim hayatını geçirdim. E, ama bir de o yetmiyormuş gibi üstüne üstlük yedek subaylık yaptım, askerlik görevimi yaptım on sekiz ay. Bunun on sekiz ayın e, aşağı yukarı on dört ayında da bana para verdi bu devlet. Halbuki ben bir görev yapıyordum, vatan görevi yapıyordum ama yine de para verdi. Dolayısıyla e, şimdi aldıklarımı hak etme, bu bana verilen, beni bir insan, çağdaş bir insan olarak, Türk bir insan olarak yetiştiren bu sisteme bir borcum olduğunu e, hissetmiştim o zaman. Ve <clears throat> e, bunun da Çanakkale halkına ne gibi bir hizmet yapabilirim diye düşünürken bunun da yolunun siyasetten geçtiğine karar verdim.
Siyasetin de adresi belliydi. Ee, sol sosyal demokrat bir anlayışın yolundan başka bildiğimiz yol yoktu. Bu yolu biliyorduk. Böyle bir eğitim almıştık. E, liselerde, üniversitelerde. Solda olmak bugün de olduğu gibi kolay bir iş değildi. Hiçbir zaman da kolay olmadı. Ödenecek büyük bedeller vardı, verilecek mücadeleler <clears throat> vardı hep. Ama tüm bunlara rağmen başka bir tat, başka bir heyecan, başka bir inanç vardı o dönemlerde. Huzurunuzda e, bu yolda benim burada siyaset yapma noktasında e, önümde olan, tanıdığım, çok şey öğrendiğim, beraber yürüdüğüm, yürüdüğüm ama bugün aramızda olmayan yol arkadaşlarımı, büyüklerimi minnet ve saygıyla anmak istiyorum bu vesilede. Rahmetli oldu hepsi. Reşat Tabak, başka başta duayen belediye başkanımız, İzzet Melih Dilmaç, eski il başkanlarımızdan Necati Oğuz, Ruşen Fuat Gökhan, Mehmet Sıtkı Başaran, Emin Apaydın, Rahmi Demir, Dişçi Rahmi, Fahri Özgen kardeşim, Tezer Erinç ablamız, Musa Artam, Emine Yurdatap, Murat Yılmaz, Tamer Balçık, Hayri Civelek ve burada adını sayamadığım e, ve ebediyete göç etmiş, partimize hizmet etmiş kıymetlerimizi anıyorum ve önlerinde saygıyla eğiliyorum. Biz onların rehberliğinde, onlardan aldığımız düsturla bu siyasi hayatımızı baş, başladık ve devam ettirdik. Siyasal sürecim şu şekilde oluştu. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında e, Sayın İsmail Özay'ın <clears throat> belediye başkanlığı e, olduğu genel seçimlere hazırlık sırasında ön seçim olmuştu. Yine orada <clears throat> e, rahmetli Tamer Balçık, Mehmet Başaran vardı. Orhan Zileli abimiz vardı. E, burada e, ön seçimle girdik. Ben de e, katıldım, destekledik ve o zaman Sosyal Demokrat Halkçı Parti idi partimizin adı. Cumhuriyet Halk Partisi kapanmıştı, kapatılmıştı. O faşist seksen ihtilali sonrası. Ee, ve parti belediye meclis üyeliğiyle başladım. seksen dokuzda, doksan dörde kadar. doksan dört senesinde Cumhuriyet Halk Partisi kurucu il başkanı oldum. O görevi bana verdiler. Bütün ilde tek ben vardım Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Ve biz burada arkadaşlarımızla beraber on iki ilde örgütlendik, beldelerde örgütlendik. Bunun sonucunda da yine C H P ve S H P Birleşme Kurultayı vardı o zaman. Cumhuriyet Halk Partisi Kurultayı'nda kurultay başkanlığını üstlendim. Onu o görevi verdiler. Ve Cumhuriyet Halk Partisi ve S H P Birleşme Kurultayı'ndan birleşme kararı çıkmıştı. O zaman Sayın Hikmet Çetin de zaten genel başkan olmuştu.
Ve e, bu e, süreçte belediye meclis üyeliğinde yoktum. Yani doksan dört doksan dokuz arasında. doksan dokuz senesinde iki bin dört seçimlerine kadar olan dönemde meclis üyeliği görevini tekrar üstlendim. Ta ki iki bin iki yılında gerçekleşecek genel seçimlerde Sayın İsmail Özay milletvekili olmak istediğinden bahsederek e, oturduk, konuştuk ve e, aday olabilmesi için belediye başkanından ayrılması gerekiyordu. Önümüzde de bir buçuk yıl vardı daha iki bin dört seçimlerine. Ve e, belediye meclisinden Milliyetçi Hareket Partisi ve Doğru Yol Partisi üyelerin de desteğiyle belediye başkanı seçildi. Çünkü o zaman azınlık meclisi, azınlıktaydık mecliste. doksan dokuz senesinde azınlığa düşmüştük. İsmail Özay kazanmıştı ama C H P, ama o zaman <clears throat> e, azınlığa düşmüştük ve bu e, üyelerin destekleriyle belediye başkanı oldum. Ve iki bin ikide Sayın İsmail Özay'dan Çanakkale Belediyesi mührünü teslim aldım ve belediye başkanlığı e, yolculuğum böylece başlamış oldu. Aldığım mührün benim için önemi çok büyüktü. E, şehrin emanetini alıyordum. Halkın temsilciliği görevini üstleniyordum. Bu en kıymetlilerden, değerlerden olarak algıladım. Öyle biliyorum. Öyle <clears throat> öyle bir anlayışım vardır. Ee, Sayın İsmail Özay'a bu arada dönemin belediye meclis üyelerine ve parti yönetimimize o zamanki de görevi e, emanet etmek için bana duydukları güven için bir kez daha e, bu fırsatla e, vesileyle teşekkür etmek istiyorum. Elbette ki onların desteği olmadan başarılı olmamız söz konusu değildir. E, iki bin dört yılı yerel seçimleri yaklaştığında emanet aldığım görevin tamamlanmasının ardından hem partinin hem kent halkı devam etmem yönünde irade gösterdiler ve ben de kente olan borcumu ödeme yolculuğunu sürdürme kararı aldım. iki bin dört yılında <clears throat> yerel seçimlerde önce insan sonra başkan birlikte yöneteceği sloganıyla çıktık. iki bin dokuz yerel seçimlerine geldiğimizde daha yaşanabilir bir Çanakkale için ben varım sloganıyla devam ettik. iki bin on dört yılı yerel seçimlerinde kendime de kentime de güveniyorum sloganıyla e, kullandık. Ve iki bin on dokuz yılı yerel seçimlerinde ben buradayım, varım sloganıyla <clears throat> aday adayı oldum. Ve partimin adayı olarak girdiğim son yerel seçimde tüm Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları gibi derman belediyeciliği sloganıyla çalıştık. Ve C H P olarak ülke genelinde özellikle büyük şehirler adına çok güzel, önemli sonuçlar aldık. <clears throat> iki bin dört yılından bu yana partinin adayı olarak girdiğim seçimlerde, tüm seçimlerde sürekli artan bir başarıyla partimin bayrağını hep yukarılara, yukarılara taşıdık. Ama belediyenin kapısından girdikten sonra asla partizanlık yapmadık. Bugüne kadar ki bu süreç içerisinde hiç kimse bana Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı olarak katıldığım bu belediye başkanlığı sürecinde partizanlık yaptığımı iddia edemez. Bunu iddialı bir şekilde söylüyorum. Çünkü bize öyle öğretildi. Bize e, genel başkanlarımız, e, parti yöneticilerimiz asla ve asla halkın arasında bir ayrım yapmamamız gerektiğini, herkese hizmet etmemiz gerektiğini, çünkü bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin kaynaklarını değil, halkın kaynaklarını kullandığımızı ifade ettiler. O kaynakların içerisinde şu anda Cumhuriyet Halk Partisi olmayan diğer hemşerilerimin de hissesi, hakkı var. Dolayısıyla hakkı üzerimize almamak için bu anlayışı benimsedik ve sadece ben değil, bütün Cumhuriyet Halk Partili belediyeler bu şekilde davranmak durumundadır. on iki Ağustos iki bin ikiden bugüne dek geçen yedi bin yedi yüz yetmiş dört gün. Bu kadar olmuş. yedi bin yedi yüz yetmiş dört gün olmuş. Yani on iki Ağustos'ta başlamışız. Çanakkale'nin gelişmesi sürdürülebilir bir şekilde dengeli, koruyup yaşatan bir anlayışla büyümesi için emek harcadık. İnadına altyapı diyerek kentsel altyapının yanında büyük ölçekli çevre yatırımlarının da birçok yerel yönetime örnek olduk. İmar rantının kent rantına dönüşmesi için risk aldık, öncülük ettik. Kadın, yaşlı, genç, çocuk herkes için eğitim ve öğrenme olanaklarını oluşturmak için kenti sanatla, kültürle buluşturmak, kültürel varlıklara, çevresel değerlere sahip çıkmak için ağacı, ormanı, suyu korumak, kurdun kuşun hakkını savunmak için büyük mücadeleler verdik. En büyük mücadelem, barışın kenti dediğimiz, yaşanabilir kentler sıralamasında hep en tepede olan Çanakkale'nin farklı etnik kökenlere, dile, dine, yaşam biçimine sahip tüm hemşerilerimin özgürlük, barış ve ahenk içinde yaşamasının teminatı olabilmekti. Bu yolda da çok emek verdik. Kentin rantını kişilere, büyük şirketlere peşkeş çektirmemek için, kente kazandırmak için zor yollardan geçtik. Kumpaslara maruz kaldık. Mahkemelerde yargılandık. Müfettişten başımızı kaldıramadık. Ama o başı kimsenin önünde eğmedik.
Bugün geriye dönüp baktığımda gurur duyacağım büyük eserler, yerleşmiş önemli anlayışlar var ülkemde. En büyük gurur kaynaklarımdan biri de, teşekkür ederim, Çanakkale'li hemşerilerime, senin de başkanın rüşvet almış, şuradan kendine, yandaşlarına rant sağlamış. Biz hizmet beklerken o senin benim vergimle oluşan kaynağı har vurup harman savurmuş dedirtmedim ya, çok mutluyum. O konuda büyük bir huzur içerisindeyim. Bugün Çanakkale Belediyesi hayata geçirdiği pek çok öncü ve cesaret isteyen yatırımlarıyla önemli sorunlarını çözmüş. Kurumsal altyapısı sağlam, bu ekonomik koşullara rağmen varlıklarını arttırmış örnek bir belediyedir. Evet, gelişen kentte yollar, kanalizasyonlar, binalar yapılır, çöpler toplanır. Elbette bunlar belediyeciliğin bitmeyen işleridir. Fakat asıl olan bu hizmetleri kullanacak insan yaşamına değer katmak, çocuğa, gence, yaşlıya, engelliye, kadına, yoksula, sokak hayvanına kendisini özel ve önemli hissettirmektir. İnsanlık onurunu, insan haklarını, adaleti, eşitliği korumak, kollamaktır. Çünkü kent demek, herkesin özgür ve eşit koşullarda kardeşçe, dayanışma içinde yaşayabildiği yer demektir. Her fırsatta dile getirdiğim gibi Çanakkale'nin belediye başkanı olmak bir ayrıcalıktır. Ben de bu konuda kendimi hep şanslı hissettim. Ama bu görevin aynı zamanda çok büyük sorumluluk getirdiği de bir gerçek. Çünkü Çanakkale yüzüncü gurur yılını idrak ettiğimiz laik, demokratik Türkiye Cumhuriyetimize ön söz olmuş bir kenttir. Çünkü Çanakkale bin dokuz yüz on beş yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde binlerce Mehmetçiğin kanıyla, canıyla korunmuş, attığınız her adımda yürekleri titreten bir kenttir. Görev yaptığım yirmi bir yılda bugün hep birlikte barışın ve özgürlüklerin kenti haline getirdiğimiz Çanakkale sokaklarında attığım her adımda, soluduğum her nefeste hemşerilerime verdiğim sözleri, kamunun ürettiği kaynakları kullandığımı, bana korunmak ve kullanmak üzere çok değerli bir emanet teslim edildiğini asla unutmadım. Adaleti, demokrasiyi, eşitliği yok sayanlara, gözü dönmüş, te, gözü dönmüş çevre talancılarına, suyumuza zehir akıtanlara, kentin rantına göz koyanlara karşı belediye başkanı olarak mücadele ettim. Yurttaş Ülgür Gökhan olarak da devam etmeye, mücadele etmeye devam edeceğim. Şimdi kendi kişisel tarihimde bir yol ayrımına geldim. Siz değerli basın mensuplarının aracılığıyla kamuoyuna seslenmek istiyorum.
iki bin iki yılından bu yana sürdürdüğüm belediye başkanlığı için yaklaşan seçimlerde aday olmama kararı verdim. Partimiz uzun uzun anlattığım bu zorlu ve başarılı süreçleri sürdürecek, bayrağı daha da yukarılara taşıyacak, Çanakkale'de yaşayan herkesin gurur duyacağı belediye başkanı olacak adayını parti içi demokrasinin gerektirdiği koşullarda mutlaka içinden çıkaracaktır. Böylesine özel, böylesine önemli ta- dünya tarihinin akışını değiştirmiş bir kentin mutlu, modern, uygar Çanakkale'lilerin belediye başkanı olma ayrıcalığına yirmi bir senedir beni layık gören tüm hemşerilerime, partime her şeyden önce teşekkür ve minnet borcunu, borcumu ifade etmek istiyorum. Çanakkale halkı tarafından bu denli sevilmek, ilgi görmek, desteklenmek, yapılan onca haksızlığa, hukuksuzluğa karşı korunup kollanmak benim için ifadesi imkansız bir duygu. Bu eşsiz duyguyu daima kalbimde taşıyacağım ve bu sevginin gücüyle çok mutlu olacağım. Bu süreçte istemeden kırdığım, incittiğim kimse varsa aflarına sığınıyor, herkesin bana hakkını helal etmesini diliyorum. yirmi bir yıllık belediye başkanlığı görevim boyunca belediye meclisinde, bürokraside, birliklerde, sivil toplum kuruluşlarında, odalarda, borsalarda, derneklerde, kent konseyinde, muhtarlıklarda, siyasi partilerde birlikte çalışıp ürettiğimiz herkese teşekkür ederim. Geçmişte siyaseten ters düştüğümüz zamanlarda dahi belediye başkanlığı adaylığımı destekleyen Cumhuriyet Halk Partisi eski Genel Başkanı rahmetli Deniz Baykal'a, sonrasında daima yanımda olan eski Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na teşekkürlerimi sunmak isterim. Partimizin yerelde ve genelde başarısı, iktidar hedefi için görev alan yeni Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e de başarılar diliyorum. Görev sürem boyunca Çanakkale Belediyesi'ne hizmet üretmek için birlikte çalıştığımız, bugün aramızda olan olmayan tüm Çanakkale Belediyesi emekçilerine, uzun yıllardır yaptığımız çalışmaları kamuoyu ile paylaşmamıza aracı olan, bugün aramızda olan ya da kaybettiğimiz tüm basın emekçilerine, beni bu kentin Başkan Ülgür amcası yapıp bağrına basan, annesinin elini bırakıp başkan amca diyerek koşarak sarılan tüm çocuklara çok teşekkür ediyorum. Çocukların sevgisini kazanmak benim için çok özel ve ayrıcalıklı, tarifi olmayan bir duygudur.
Bu kentin uygar, üreten, düşünen, cesur kadınlarına da özel bir teşekkürüm var. Kent yaşamına kattığınız değer, yıllarca yeniden seçilmemde biliyorum ki en büyük pay bu kentin kadınlarınındır. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bir özel teşekkürüm de aileme olacaktır. Kolay değil. Ailece planlarınızın, programlarınızın yanında bir de kentin planları vardır hep gündeminizde. Evdeki huzurunuz sonsuz olsa da omzunuzda dışarıdan taşıdığınız yüklerle girersiniz eve. Yıllardır ev ve sosyal hayatımızı müthiş bir ahenk içinde birleştirerek bu dengeli hayatı yaşamamda, başarılı olmamda, sağlıklı olmamda, en önemlisi mutlu olmamda en büyük pay sahibi sırdaşım, en iyi arkadaşım, elimi hiç bırakmayan sevgili eşim Hale Hanım'a teşekkür etmek istiyorum. Gene ağlattık Hale Hanım'ı. Evet, çok teşekkür etmek istiyorum. Çocuklarıma, torunlarıma da bu zor ve zahmetli yolculukta bana gösterdikleri destek, sabır ve anlayış için de ayrıca teşekkür ederim. Onların ilgisi, koşulsuz sevgisi bu yolda beslendiğim en büyük yaşam kaynaklarım oldu. otuz bir Mart iki bin yirmi dört günü gerçekleşecek seçimlerde seçilecek Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı'na emanet aldığım mührü teslim edeceğime inancım sonsuz. Bu konuda kimsenin tereddüdü olmamalıdır. Seçimlerde adayımızın başarısı için hep birlikte çalışarak Mart'ın sonunda yine baharı getireceğiz. Her şey çok güzel olacak. Çok teşekkür ederim katılımınız için. Sağ olun, var olun. Örgütüme de teşekkür ederim. Fırsatını bize verdin. Sağ olun. Teşekkürler. Ee, İrfan Bey zaten belediye başkan yardımcısı. Ee, ben bütün adayları şu ana kadar adı geçen dört tane adayımız var. Aday adayımız var. Bütün hepsine yenileri olur mu bilmiyorum. Hepsine ben e, bu noktada bu kentin e, hizmetini de başarılı olacaklarına inanıyorum. Bu konuda tereddüt yok. Çünkü hepsi bunlar Cumhuriyet Halk Partili. Cumhuriyet. İrfan Bey'in ne avantajı var? E, şu anda belediyede çalışıyor olması, belediye bürokrasinin görevlisi. Elbette ki e, bir de bizim malum şeyimiz var, grubumuz var. Grubumuzun adayı olarak ortaya çıkmış. Elbette ki e, parti içi demokratik süreçlerde o zaman desteğini kime vereceğimizi o zaman konuşuruz. Ama şu an itibariyle her bütün adaylara aynı şekilde başarılar diliyorum. E, çünkü hepsi Cumhuriyet Halk Partili. E, illa dördünden birini oturtacağız oraya. Başka çare yok.
Başkanım, hep bizim meslek yaşantımızda hep biz size soru sorduk ama hiç Hale Hanım'a soru sormadık bugüne kadar. yirmi bir yıl nasıl geçti?
Habersiz.
<laughs>
Haberli, bayağı haberli geçti. <laughs> Eee, valla yani tabii ki e, inişleri çıkışları var. Tabii ki zorlukları var, sevinçleri var. E, ama tabii insanların size olan güvenini hissetmek, e, sevgisini hissetmek size güç veriyor. E, dolayısıyla farklı bir yaşam. Gerçekten farklı bir yaşam. E, bence ben en çok bu süreçte yirmi bir yılda Çanakkale'nin Hale ablası olmayı sevdim. İnşallah Allah sağlık verirse bundan sonra da yine bir abla olarak devam etmeyi düşünüyorum.
Evet. Abi biz artık şeye üye oluruz. Altın Yıllar Yaşam Partisi. Bu arada e, bir şey konusunda bahsedeyim. Muhtemelen daha takvimini şey yapmadım. E, partimizle de görüşmedik bu konuyu. Şubat ayı gibi düşünüyorum. E, bizim belediye e, şeyde, kültür merkezinde yirmi iki yıllık bir e, sunum yapmak istiyorum. Yani yirmi iki yıl, hani nereden nereye var ya. Biz de bakalım nereden nereye gelmişiz. E, bunu birlikte partimizle beraber organize edip bundan sonra e, seçimlerden önce yine basına, partilerimize, efendim herkese, e, belediye çalışanlarımızla da tabii e, bunu konuşmamız lazım, helalleşmemiz lazım. Dolayısıyla böyle bir toplantı büyük salonda yapmayı planlıyoruz. Orada daha e, şeylerde e, sunumlarla beraber. Çünkü hepimiz unutuyoruz birçok şeyi, değil mi? Zaman yirmi iki sene geçmiş yani <clears throat> şey. Mesela bu süreçte neler geçirmedik arkadaşlar? Yani on beş Temmuzlarından tutun da efendim pandemisinden tutun da, değil mi? Ee, yangından tutun, işte
Yangınlar.
Referandumlar.
şey, şey, e, Kaz Dağları, Kaz Dağları, referandumlar, yani neler geçirmedik?
Referandumlar.
Büyük şey, büyük mücadele şeyler, gezi olay, gezi olayları, yani birçok konuda geçirdik ve burada şunu ifade edeyim e, e, özet olarak, bütün süreçlerden başarıyla sonuçlandık. Referandumların hepsinden hayır oyu çıktı burada kentte. Bütün seçimlerde bu kentte Cumhuriyet Halk Partisi hep başarıyla e, sonuç şey yapmıştır, çıkmıştır. Bu hepimizin başarısı, sadece benim değil. Yani hepimizin. O zamanki yöneticiler, mevcut parti üyelerimiz, efendim hepimiz burada başarıyla geçirdik, şey yaptık, bu süreçleri atlattık. Ama bunları bir hatırlamamız lazım ve bir de arşivlememiz lazım. Yani kent arşivi olarak belleklerimiz şey yapmamız lazım. İnşallah o zaman da daha rahat şey yaparız, görüşürüz.
İnşallah.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.